Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Benim bebeği tanıtmayacağım size. Murat abimizin Aslan Pet Shop. Gerçekten bizim mahallemizin pet shop'u. İsmini de ben koymuştum zaten. O yüzden gururla gösteriyorum. Hemen şöyle bir giriş panelimizden başlayalım. İçerisi dolu dolu arkadaşlar. Hemen bizi karşılayan mamalar. Çeşit çeşit boy boy. Bir de şurada boy boy bir abimiz var.
Cümleten selamünaleyküm.
Videoyu yeni izleyenler var abi. Keşfetten izleyenler var. Onlar için bir kendini tanıt abi.
Ben Eczacı Murat, yirmi yıllık eczacı kalfası hayatımız var. Ayrıyetten iki üç tane dernek kurduk. Mezatları idame ettiriyorduk. O işi bıraktık. Şu anda pet shop. Hizmet veriyoruz.
İlaçtan bıktın, insana hizmetten bıktın.
Aynen.
<laughs> Karşılık alamadık.
İnsana hizmet yok.
İnsana hizmet yok. Şu an hayvanlara hizmet.
Artık hayvanlarımıza.
Evet, şöyle ufaktan başlayalım. Burada akvaryumlarda Japon balıkları. Maşallah. Böyle yine burada lepistesler, çöpçü balığı ve köpek balıkları var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim size. Küçük köpek balıkları. Bu balıkların fiyatları nasıl abi ortalama?
yirmi liradan başlıyor balıklarımız. Alt tarafı da çek. Japon yumurtası. Japon üretimine de başladık.
Japon yumurtaları var arkadaşlar burada. Yumurtalar döllenmiş. Şu an çıkımı bekleniyor. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar içerisi dediğim gibi dolu dolu. Murat abi sever böyle şov yapmayı. Güzel de şov yapar. Şöyle
yirmi üç çeşit mamamız var. altı çeşit köpek mamamız var. Palet palet kumlarımız var. Ketman yemi çinkorumuz.
yirmi üç çeşit mama çeşidi var.
Her türlü mamamız var.
Bunların on dört çeşidi köpek mi?
altı çeşit ayrıyetten mama var.
altı çeşit ayrı mama var.
Toplam otuz çeşit mama var.
Toplam yirmi dokuz otuz çeşit mama var arkadaşlar. İstemediğiniz kadar kum var. Ee, kedi kumu var. Çünkü Murat abi toplu satış da yapıyor.
Evet.
Öbür pet shop'lara da buradan duyurulur. Yardımcı oluruz abi her türlü. Murat abiye de ben alışveriş konusunda, ticaret konusunda her türlü kefilim arkadaşlar. Beni nasıl görüyorsanız, benimle nasıl rahat alışveriş, ticaret yapıyorsanız Murat abimize de yapabilirsiniz aynı şekilde.
Hamster üretiyoruz.
Burada hamsterlar var. Murat abimizin bir huyu var arkadaşlar. Satış yapmak için aldığı hayvan üremeye başlayınca satışı kesilir, üretimi <laughs> devam eder. Burada çeşit çeşit sultan papağanlarımız var. Bir tane de Wi-Fi'miz var.
Evet, ele alışık konuşan papağanımız o. Bu da ele alışık. Wi-Fi, White Fudgy hatta.
Burada bir tane el alışık ve konuşan. Doğru mu?
Evet, Grey.
Burada yine bir el alışık papağanımız var. Gel bakalım. Kanka. Kanat ayarı var değil mi abi bunun? Maşallah. Kanka.
Gayet kafa kesmesi de çok güzel hayvanın. Maşallah.
White face.
Burada kanarya çeşitleri var. Burada da bir gizli bölme var. Buraya videonun sonunda giriş yapacağım.
Evet.
<laughs> Burada yine boy boy çeşit çeşit kafesler, akvaryum çeşitleri, mama çeşitleri ve arkadaşlar bizim piyasayı ilgilendiren neredeyse Bursa'daki en uygun fiyatlar demeyeyim, en uygun fiyatlara yakın yemler.
Orada üretimhanemiz var.
Şöyle de ön tezgahta bulunan kedi malzemeleri. Tabii Murat abi
Abi düne göre yirmi çeşit malımız eksildi. Her gün sirkülasyon olduğu için boşaldı, yine dolduracak.
yirmi çeşit mal eksildi ve tekrar dolacak burası. Yine boy boy akvaryumlar. Bu kedi evi. Ay maşallah. Kedi evi ne abi?
Tırmalamalı kedi evi.
Sahibi var mı bunun?
<laughs> Var, sattık onu. Sipariş üzerine getirtiyoruz. Fazla bekletmiyoruz.
Arkadaşlar böyle kedi evlerinde sipariş üzerine getirtiyor Murat abimiz.
yedi tane vardı, bir tane kaldı.
Bunu bana hediye etti. Değil mi abi?
Daha önceki videolarda baksınlar. Ömer ne mutlu. elli lira verdi mi vermedi mi?
Arkadaşlar Murat abimizden daha önceki videolarda hiç hediye almadım.
Ona göre.
O yüzden şimdi bunu hediye aldım. Videodan önce de söylemedim, hatta yengeye söyledim. <laughs> Ben bunu alacağım dedim. Sözünü de aldım videoda. Artık vermezse arkadaşlar videonun devamında paylaşırım vermediğini. Burada kuş takviyeleri, mineraller vesaire arka tarafta yine.
Gel arkayı da çekelim.
Boxlar vesaire. Burayı tam gösteremedim abi. Dur, o kadar doldurmuşsun ki mübarek. Dolu dolu ya. Şuraya bak. Köpek şampuanları, takviye damlalar, dış parazitler, iç parazitler. Köpek suluğu arkadaşlar. Köpeğinizi çok gezdiriyorsanız bu şekilde şunu çıkartıp içine suyu doldurup yolda köpeğinize su verebilirsiniz. Akıllı suluklar, tasma çeşitleri. Ya Murat abi sen ne yaptın ya? Murat abi sen ne yaptın ya? Boy boy mama kapları da var. Bir de şu tarafı da gezelim. Eyvah eyvah. Muhabbet kuşu için olan bütün malzemeler burada arkadaşlar. Ye akıllı yemlikler, akıllı suluklar, gaga taşları, mineraller, tahta tünekler. Murat abi bu plastik tünekler bittiğinde bir daha bu plastik tüneklerden alma be. He?
İstek oluyor bazen.
Biz hayvan severiz abi.
Alıyoruz. Tamam.
İstek olana da e, doğru yolu gösterelim. Arkadaşlar sizler de kullanmayın plastik tünek kesinlikle. Çünkü hayvanların ayaklarında mantar yapıyor. Kesinlikle tavsiye etmiyoruz.
Zımpara tünek istedik. Zımpara tünek geliyor. Bak şu kafes cezaevinden yapılma.
El yapımı hatırası var.
Evet.
Maşallah.
Satmak için aldık. İsteyene sahiplendiririz.
Ne diyoruz? Hatıran yeter. Haydi bakalım.
Evet.
Bir de gizli bölmeye giriş yapalım.
Ay maşallah.
Çekme.
Daha burayı çok da düzenleyemedik. Ben de Murat abiyle yardımdayım. Burada
Burası gizli bölme. Şöyle bir takım Lutino kırmızı göz jumbo.
lutinolar maşallah bir tane de yavru yumurtlamaya başlamışlar. Kırmızı gözler, orijinaller ve jumbolar arkadaşlar. Altta albino da var. Bu kankamızın eşi var mı?
Onun yok eşi.
Maşallah jumbo eş bekliyor.
Bak burada yavrularımız var. Jumbo kırıkları.
Burada da bir albino, bir parçacıklı jumbo kırığı. Maşallah iki tane de yavrusu büyüyor. Üstte de albino jumbo.
Albino jumbo serisi.
Bunları ben hatırlarım. Maşallah. Onlar da yeni eşleme.
Erkeği konuşuyor, ele alışık.
Burada da bir kankamız birazcık hasar gördüğü için tedavi amaçlı burada.
Evet.
Ona da tabii ki küsmüyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bunlarda da var.
Yine burada çekoslovaklar var. Renkleri gayet güzel. Geç bakalım kankam. Galiba ele alışıklar.
Evet.
Maşallah. Var mı bunlarda yumurta?
Var. Bu yok. Üsttekinde var.
Bakalım.
Bu arkadaşlar ele alışık.
Kankam bu da yumurtlayacak yer yapıyor. Maşallah. Bu kankalarımız da burada.
Sarı yüz.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ponçik ponçik ponçik. Maşallah. Arkadaşlar maşallahları eksik etmiyoruz ya yorumlarda. Kesinlikle. Bu kankamız da yumurtaya yatıyor. Daha çıkmamış yumurtaları. İki tane yumurtası var.
Bu mevsimde hepsinin altı dolu. Neden?
Maşallah.
Özel formülüm var.
Allah Allah.
Tabii.
Yine burada da arkadaşlar yeşil parçacıklı.
Ele alışık konuşan kuşlar bu iki takım. Hem ele alışık hem konuşuyorlar.
Hem ele alışık hem konuşuyorlar ve arkadaşlar bunu takım takım yapmak gerçekten zor bir meziyet. Takım kuşları ele alıştırmak, konuşturmak birazcık zordur. Burada da kankalarımız var. Bunlar da satışa hazır tekliler. Ele alıştırmalık olabilir, yetişkin damızlık olabilir. Maşallah. Geç bakalım kanka. Evet, burada da tek muhabbet kuşları. Abi bu muhabbet kuşlarının ortalama fiyatları neler?
Yani elli liradan başlıyor.
Çok düşündüm Murat abi, bizim takipçilere özel mi rakam söylüyorsun yoksa?
<laughs> Her herkese herkese eşit.
Sigara içmiyoruz, içtirmiyoruz.
Bak kanaryalarımızı çektin mi?
Maşallah. Çektim kanaryalar. Bunlar ötüşe hazır erkekler mi?
Bir tane erkek var orada. Gerisi Hatta üçü de dişi olabilir onların.
Bir tane erkek de. Üçü de dişi olabilir.
Evet.
Maşallah. Üçü de dişi olursa daha güzel olur. Arkadaşlar bu şekilde malzemeler gırla. Boxlar, tuvaletler, taşıma çantaları ve hepsi de ortalama Bursa'da bulabileceğiniz fiyatların altında. Yine akvaryum malzemeleri. Ve arkadaşlar dünden beri yirmi çeşit malzeme bitmiş. Yenileri de gelecek. Bundan da bilginiz olsun. Daha gördüğünüz çeşitler hiçbir şey yani. Bunların daha üstleri var. Evet Murat abicim.
Bakın. Albino dişi.
Albino dişi.
Isırması falan yok. Konuşuyor.
Aldığın kuşların geneli böyle.
Evet.
Ve ele alıştırma tabii şimdi dükkanın kapısı açık. Burada salarsak ele alışmaz, mahalleye alışır. <laughs> Murat abi var mı eklemek istediğin bir şeyler? Maşallah zaten görüntü her şeyi anlatıyor.
Yani bütün arkadaşlara başarılar dileriz bu işi yapan.
Herkes eşimiz, dostumuz. Kimseyle bir derdimiz, bir sıkıntımız, bir tasamız yok.
Evet. Kimseyle bir kimseye ben rakip olmadım bu zamana kadar, olmam da ama rakiplerimiz çok oldu. Bizim işimiz artık toptana girmeye çalışıyoruz.
Gayet toptan da alışveriş yapabilirsiniz. Dediğim gibi güvercinci arkadaşlar, sizleri ilgilendirenler de var. Hatta bunları kargolayabiliriz abi. Hiç sıkıntı yok. Şehir dışından bizim müşterilerimiz yüklü miktarda isterlerse otobüsle kargolama imkanımız da olur. Ondan da bilginiz olsun.
Japon darısına kadar bulunur.
Japon darısına kadar her şeyimiz var. Şimdi Murat abi, bunu hediye aldık mı? Bunu duyamadık senden. Şimdi takipçilerimiz merak edecek. Kedi evini verdi mi vermedi mi diye. Ben duyamadım.
Kedi evini sana veririz ya, sıkıntı yok.
Haydi bakalım.
Hallederiz.
Murat abiyi iki yüz elli zarara soktuk bugün de. Bugün de bize çalışacak Murat abi.
Sıkıntı yok.
<laughs> Var mı söylemek istediğim bir şeyler ta- değerli takipçilerimize?
Allah'a emanet olun. Ömer'i takibi bırakmayın.
İletişim numarası bırakacağım arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa, Bursa içinde, Bursa dışında satın almak istediğiniz bir şey olursa kargolayabiliriz. Bilginiz olsun. Bütün güvencesi bana aittir.
Toplu kuş, yani kuş derken muhabbet kuşu, papağan, toplu şekilde ne varsa alabiliriz.
Hepsini de satın alabiliriz.
Kuş, balık, her türlü canlı hayvan.
Numara bırakacağım aşağıya. Bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Allah'a emanet olun.